Tamam. Abi hazır bunlar.
Ellerine sağlık. Şu yıkamadan çıkanları da ekledik mi? Oh ne güzel.
Evet evet başka bir işimiz kalmıyor zaten.
Hadi hayırlısı. Ya şu siparişleri de vaktinde yetiştirelim. Vallahi artık kimse bizim önümüzde duramaz.
Ay hadi inşallah.
İnşallah. Ben de evdekilere gider müjdeyi veririm. Oh! Zaten evdekilerde de bir heyecan vardı şimdi.
Aa hayır olsun ne heyecan.
Şeyin heyecanı, e, Ali'ye Seher'i isteyeceğiz ya. O.
Aa, aa! Ne olmuş bunlara böyle? Küçücük olmuş bunlar. Nasıl oldu ki bu? Gökhan abi.
Bunun derecesi mi bozulmuş? Çöp oldu bunların hepsi ya.
Allah kahretsin.
Ay çok yazık vallahi. Şimdi teslimat da yapamayacağız. Aldığımız avansı da geri vermek zorundayız. Çok büyük zarar vallahi.
Ne yaptınız? Ne oldu? O ne? Aa! Ne oldu bunlara böyle? Çocuk kotu gibi kalmış bunlar. Niye?
Abla hepsi makinelerin yüzünden ya. Bütün kumaşlar çıktı böyle kotlar küçücük kaldı.
Eyvah! Mahvolduk. Ne yapacağız şimdi? El kadar kalmış hepsi.
Benim aklıma bir şey geldi. Ya Fidan'ım sen şimdi bunlara böyle çocuk kotu gibi kalmış dedin ya. Ee, yarın pazar kuruluyor ya zaten biz gidelim tezgahımızı açalım orada. Çocuk kotu diye satalım bunlara. Ne dersiniz?
Abi bu çok iyi fikir.
O kadar da değil yani. Kim pazara gidip de sabahın köründe kot satacak canım? Aa, kusura bakma Gökhan da ben öyle pazara gidip kot mot satamam. Bana göre değil.
Ben satarım. Gökhan Bey'le birlikte biz satarız. Hem ne olacak ki? El birliğiyle hallederiz.
Hı?